Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kıyafetler veya başka bir itemler nasıl iade edilir onu göstereceğim. Haydi şimdi videomuza geçelim. Mesela ben bu item'ı, yani gömleği iade etmek istiyorum. Robux'lu. Sevmediğim için iade etmek istiyorum mesela. Bunu nasıl iade edilir onu göstereceğim şimdi. Öncelikle e, tek ihtiyacım olan şey e, girdikten sonra buraya Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Ve giriyoruz. Sonra buradan masaüstü sitesi yapıyoruz. Sonra burada üç tane çizgi var. Buna basıyoruz ve buradan avatara tıklıyoruz. Avatara tıkladıktan sonra burada istediğimiz, yani iade etmek istediğimiz kıyafet veya eşyayı seçiyoruz arkadaşlar. Ben bunu iade edeceğim. Şimdi bakın, bunun üstüne basılı tutup yeni sekmede aça basıyorsunuz ve buraya yeni sekmelere geliyor arkadaşlar. Bunları kapatayım, bizim kafanız karışmasın. Bak niye geldi gördüğünüz gibi. Şimdi hiçbir yere ellemiyorsunuz. Yeni sekme açıyorsunuz buradan. Buraya roblox nokta com slash support yazıyorsunuz. Giriyorsunuz ve burada yer açılıyor. Burada geri masaüstü sitesini kapatabilirsiniz. Burada username burada zaten yazar. First name, buraya isminizi yazın. Burada e, e-mail adresiniz, yani Roblox hesabınız hangi e-mail adresine bağlıysa ona yazın. Sonra buradan hangi şeyde platformu kullanıyorsanız onu basın, ona basın. Ben Android telefon, yani Android telefona kullanıyorum. Burada onun Android şeyin altında yer var. Buraya basıyorsunuz. Sonra burada şu gördüğünüz gibi buraya basıyorsunuz. Sonra altında bir tane daha yer açılıyor. Burada da website item yazıyorsunuz, basıyorsunuz. Sonra burada bir açıklama oluyor. Buraya şöyle yeni sekmeyi yine açıyorsunuz aynı şekilde. Buraya çevir yazıyorsunuz. Çevirden sonra burayı Türkçe çeviriyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz mesela. Ben ilk Robux'um olduğunda Bir tane gömlek aldım ve beğenmedim. Nokta. Sonra arkadaşlar bu gömleği iade etmek istiyorum. beş Robu Robux'a başka bir şey alacağım. Siz tabii başka aklınıza ne gelirse onu yazın. Doğaçlama yapın yani. E, yardımcı olursanız çok sevinirim. Sonra buraya gömlek linki yazıyorsunuz. Çift nokta koyuyorsunuz. İki nokta üst üste. Sonra geri çıkıyorsunuz. Şurayı kopyalıyorsunuz, çevrili olan yeri, İngilizce olan yeri. Sonra geri buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada masaüstü sitesini kapatalım. Buralara tekrar gelelim. Dediğim gibi aynı şekilde yapalım burada. Buraya yapıştırıyorsunuz ilk başta. Sonra ee, bir tane boşluk bırakıyorsunuz buraya. Sonra buranın linkini kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Buraya e-mail adreslerinizi girin. Ben bir girip meet var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bekliyoruz biraz. Sonra bir doğrulama yeri geliyor. Ee, hemen doğrulama yerini sizle birlikte yapalım. Bulmacaya başlayın diyorsunuz. Ve burada ok yerine hayvanını değiştirin diyor. Tam ok yerine bakarak onu değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yapıyorsunuz. Bakın böyle bir bildirim geliyor. Aynı bu şekilde. Diyor ki burada e, bir e-mailinize şey gönderdik diyor. Mesaj gönderdik diyor. Hemen bir e-mailimize bakalım. Gördüğünüz gibi e-mailimize mesaj gelmiş. E, Roblox destek yerinden. Burada dikkatimiz var. Gördüğünüz gibi.
Bir sürü sayı var. Orası sıramız gösteriyor arkadaşlar. Sıra bitince e, elbisemiz iade edilecektir. Robux'umuz geri gelecektir. E, bu iki üç dört güne geri gelir arkadaşlar Robux'umuz. Sıra bitene kadar. Hızlı biter zaten sıralar dört güne. Videomu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani görüşürüz. Sizleri seviyorum.